Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz ihtiyaçlarımız ve isteklerimiz. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle ihtiyaçlarımızdan başlıyoruz. Yaşamımızı sürdürebilmek için gerekli olan varlıklara bizler ihtiyaç diyoruz çocuklar. Yaşamımızı sürdürebilmemiz için gerekli olan varlıkların hepsi bizim için ihtiyaçtır. Şimdi ihtiyaçlarımızın neler olduğunu öğrenelim. Beslenme, evet, yemek yemeden, su içmeden yaşayamayız. Beslenme yaşamamız için mutlaka gereklidir çocuklar. Değil mi? Yemek yemek ve su içmek bizim için çok çok önemli. Diğer bir ihtiyacımız barınma. Hepimizin bir evi var değil mi? Soğuktan, sıcaktan ve tehlikelerden korunmamız için bir eve ihtiyacımız var. Ve evimiz bizim barınma ihtiyacımızı karşılıyor. Diğer bir ihtiyacımız ise giyinme. Sağlıklı olabilmek için çıplak gezemeyiz biliyorsunuz ki. Çorap, kazak, ayak, ayakkabı gibi varlıklar giyinme ihtiyacımızı karşılar. Diğer ihtiyacımız eğitim ihtiyacı. Okula gitmek önemli bir ihtiyacımızdır. Defter, kalem, kitap gibi malzemeler eğitim ihtiyacımızı karşılamaktadır çocuklar. Beslenme, barınma, giyinme ve eğitim yaşamımız için çok önemlidir. Bu ihtiyaçlarımızın yokluğunda bizler sıkıntı yaşarız, yaşamımız da zorlaşır çocuklar. Peki isteklerimiz neler? Gelin bir de ona bakalım. İlgi duyduğumuz varlıklara istek diyoruz. Evet, ilgi duyduğumuz varlıklara istek diyoruz. İsteklerimizin karşılanması zorunlu değildir. Evet, burayı tekrar edelim. İsteklerimizin karşılanması zorunlu değildir çocuklar. İsteklerimiz karşılanmasa da yaşamımızı devam ettirebiliriz. Örneğin oyuncak almak, bisiklet almak, pamuk şekeri almak, çiçek almak, balon almak bunlar birer istektir. Yani bunları almasak da olur. İhtiyaçlarımız ile isteklerimiz birbirine bağlıdır. Kalem bir ihtiyaçtır. Ancak yeni bir kalemimiz varken başka süslü bir kalem almak istektir. Gördüğünüz gibi ihtiyaç ve istek ne demiştik bir önceki slaytımızda? Birbirine bağlıdır. Evet. Kalem bir ihtiyaçtır. Ancak yeni bir kalemimiz varken başka bir süslü kalem almak bir istektir çocuklar. Ayakkabı bir ihtiyaçtır ama ayakkabımız eskimeden bağcıkları renkli diye yeni bir ayakkabı almak istektir. Paramızı harcarken öncelikle ihtiyaçlarımızı karşılamaya özen göstermeliyiz çocuklar. Tabloda verilenleri istek ve ihtiyaç olarak belirleyip gelin kutuları işaretleyelim. Doğukan dedesinden elma şekeri almasını istiyor. Sizce bu elma şekeri istek midir, ihtiyaç mıdır?
Elma şekeri istektir değil mi? Yani elma şekerini yemesek de olabilir. Evet, diğerine bakalım. Özgür montu küçük geldiği için babasından mont almasını istiyor. Sizce bu istek midir, ihtiyaç mıdır? Mont küçük geliyormuş ve babasından yeni bir mont almasını istiyor. Evet, bu ihtiyaçtır çocuklar. Çünkü giyeceği bir mont yok ve babasından mont istiyor. Fakat mont, yeni alınmış bir mont varken bir de kırmızısını almak deseydik o zaman istek olurdu. Süpersiniz. Peki devam edelim. Çağla annesinin kendisine kırmızı bisiklet almasını istiyor. Evet, buradaki bu bisiklet dediğiniz gibi isteğe giriyor çocuklar. Peki diğerine bakalım. Güray okul çantası eskidiği için ailesinden kendisine çanta almalarını istiyor. Sizce istek midir, ihtiyaç mıdır? Harikasınız. İhtiyaçtır değil mi? Çantası artık ne olmuş? Eskimiş. Yani artık kullanılamaz durumda olmuş. O yüzden yeni çanta almalarını istiyor. Devam edelim. Görselleri inceleyelim. İstek olanların kutusuna A, ihtiyaç olanların kutusuna B yazalım. Hadi bakalım. Çikolata. Sizce istek midir, ihtiyaç mıdır? İstektir değil mi? Evet. İsteklere ne yazıyorduk? A yazıyorduk. Peki önce bir istekleri bulalım. Geri kalanlar ihtiyaçtır, değil mi? Peki çorap. İstek midir, ihtiyaç mıdır sizce? Harikasınız. Çorap benim giyinme ihtiyacımı karşılar değil mi? Dolayısıyla ihtiyaçtır. Yani B yazıyoruz. Diğerine bakalım. Dondurma. Evet çocuklar, dondurma da yine istektir değil mi? İsteklere A yazıyorduk. Devam edelim. Mont. Evet, mont benim giyinme ihtiyacımı karşılıyor. Dolayısıyla ihtiyaç. İhtiyaç olanlara B yazıyorduk. Devam edelim. Kalem. Evet, kalem de yine bir ihtiyaçtır değil mi? Benim eğitim ihtiyacımı karşılıyor. Doğru söylüyorsunuz çocuklar. Ekmek. Evet, ekmek de benim beslenme ihtiyacımı karşılıyor. Olmazsa olmazımız beslenme ihtiyacı. Yani ihtiyaçlar ne diyorduk? B diyorduk. Süpersiniz. Devam edelim. Süt. Evet, beslenme ihtiyacına giriyor. Yani ihtiyaç olduğu için B diyoruz. Top. Evet çocuklar, top olmasa da olur bizim için değil mi? Dolayısıyla isteğe girer. Yani A diyoruz. Harika. Bot, çizme, bunlar neydi? Neye giriyordu? İstek mi, ihtiyaç mı? Evet, giyinme ihtiyacı değil mi çocuklar? Dolayısıyla bu ihtiyaca girer. Yani B diyoruz. Oyuncak bebek.
Evet, oyuncak bebek de istek değil mi? Yani oyuncak bebeğimiz olmasa da olabilir. Yani A diyoruz. İhtiyaç değil, istek. Evet, kıyafet. Evet, kıyafetlerimiz neydi? Giyinme ihtiyacına giriyordu. Yani ihtiyaç. B diyoruz. Ve son olarak balon. Sizce balon istek midir, ihtiyaç mıdır? Harikasınız. İstektir değil mi? Çünkü balon olmasa da olabilir. Süpersiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.